Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler. Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşler. Nasılsınız? İyi misiniz? Elhamdülillah bizler iyiyiz. Allah'a hamdolsun. Malum arabamızı teslim etmeye geldik. Ee, araba yaklaşık bir buçuk iki aydır bizdeydi. Ee, zamanı gelmişti, teslim etmemiz gerekiyor. Ee, inşallah bununla ilgili e, hem yine yola düştük. Yine aynı şekilde Çankırı üzerinden Tokat'a geçmeye karar verdik. Yanım bu buradaki gözlemlerimizi, kardeşlerle olan e, muhabbetimizi inşallah sizle paylaşmaya çalışacağız. Unutmadan kanalımıza abone olmayı, paylaşım yaparak da destek olmayı unutmayın. Bunun haricinde e, geçen e, Erol abimizle röportaj yapmıştık ve demiştik ki aynı şekilde e, sizlerden bu konuda destek bekliyoruz da. Tabii ki destek de aynı şekilde abimizle yaptığımız röportaj gibi e, bu konuda gönüllü olmanız. Onun haricinde aynı şekilde on tane soru çıkartmayı düşünüyoruz demiştik. E, bununla da ilgili inşallah en az üç tane soru olarak da yardımcı olursanız bunlar içerisinde eleme usulünde en azından düzgün, kaliteli bir e, röportaj yapabilmek için hem e, dışarıdan bizi dinleyen e, ve takip eden izleyicilere de e, faydalı olması için böyle bir şey düşündük. E, dediğimiz gibi e, destek olmayı unutmayın bu tür konularda. İnşallah bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Osman yerleşti canım. Kolay kolay da buraya gelmek zannetmiyorum.
Bu ne çöp mü usta buradaki?
Toprak analizini yaptırdılar da çeşme.
Ama
Ha?
Şurayı diyorsan çeşme.
Çöp mü çöp?
Şurada kum var. O kum şey olmaz mı abi? Oraya öyle bir şey yapmış olsak var ya belki çok ileride bak. Bak aşağıda kuşburnun çiçeği var. Yanında var gerçi kuşburnu. Mantar şu sırtlar var ya. Hamza suya bak hele.
Nerede var? Burada var mı bu burada oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Nerede?
Aşağı. Suya bak hele. Ağzına bir
Dibine
tatlı gelir tatlı. Yiyorlar onları yiyorlar. Tatlı değil mi?
Buranın badem
Nerede?
Gidiyor.
Gitti. Ne? Gitti. Değil. Yok hayır. Gelsin.
Bunlar yaptığım çubuk vardı ya.
He, oraya koydum. Altını.
Allah kayacaksın, düşeceksin aşağıya.
Derin değil ki.
He?
O kadar derin değil ki.
Olsun, ıslanacaksın sonuçta.
Şöyle bakarak gidelim ha. Fazla alışta yoğun gözüküyor.
Cevizleri gördün mü? Aslında sen buraya çıkmana gerek yok.
İyi.
Niye abi?
Evet. Sen biliyorsun da. Ben o
Sayı Müslim'de geçiyor Allah. Ee, Allah Resulü Selam yükseğe çıktığımız zaman üç sefer Allah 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 büyüktür, Allah büyüktür, Allah büyüktür. Gerçekten de Yani şöyle bir baktığın zaman, tevekkül ettiğin zaman buradan da manzara olarak olsun, görüşü olarak olsun daha çok böyle görüp tevekkül etme anlamında özellikle Müslümanlar böyle diyebilirim. Tavsiye ederim. Evet, e, Çankırı'dayız. Çok e, yüksek bir zirveye geldik. Yani gördüğünüz gibi hemen hemen arka taraf komple vadi gibi. Muhteşem bir manzara var. Subhanallah. Ne yapacaksın usta? Tavaya mı getireceğiz onu? Yeniyor mu?
Çıkar, çıkar, çıkar.
Usta bu ne bir şey bir şey büyük büyük ya. Subhanallah.
Yani.
Usta yılanla baş başa bırak onu. <laughs>
Tamam abi.
Hmm.
Gel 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 gitme.